Efendim selamünaleyküm, nasılsınız, iyi misiniz? Bugün kızımla beraber GTR almaya gidiyoruz. Sonra Bera ile beraber Daikoku'ya gideceğiz. Sıra sıra gezdiriyoruz uşakları. Hava açıldı çok şükür. Bir haftadır yağmur yağıyor. Bir bugün açık, sonra bir hafta daha yağmur var. Uşaklarla gezebiliyoruz. Betüş, hadi gidelim. Let's go. Let's go. Let's go hadi bakayım. Let's go. Çak. Fist bump. Üzeri açık araca yazın binilmiyor. Çünkü yanıyoruz değil mi kızım? Evet. Betül'ün de dediği gibi çok sıcak oluyor. Bebişim ne yapıyorsun ya? Tam çekmeyi unuttum ama yani 20 gün sonra bir cold start muhteşem çalıştı. Hı! Anahtarla almıyor bak şimdi. Pili mi az anahtar? Neyse. Şuradan kilitleyelim. Evet. Roadster'ımızı kilitledik. GTR'de ısınıyor bayağıdır. Hanımefendiyi koltuğuna koyduk. Koltukları transfer. En sevmediğim iş. Onu hallettik. Şimdi gidelim. Beray'ı alalım. Benzinimiz az. Hadi bakalım. Polis R34'ü inceliyor. Aynadan bak sol köşede. <laughs> Kızıma GTR ninni gibi geldi ve uyudu. Yani öğlen uykusunu da böyle aradan çıkartmış olduk. Nasıl Kawasaki? 1400 cc'lik ZX-14R. İnsan değil. İnsan değil zaten, motor. <laughs> Bizim kız biraz daha uyusun diye benzin almaya geldim. Arkamda bir tane GT86 var. Şurada bir tane Panamera GTS var. Biz R34'te geldik. Dışarıdan baksan gene küçük bir meeting gibi oldu burası. <laughs> RB motorunun o gurultulu sesi bizim kıza ninni gibi geldi. Evet, çıktık evden, Daikoku'ya gidiyoruz. Bak kamyonda Ferrari götürüyorlar, gördün mü? Bugün hava güzel. Daikoku'da çok enteresan, değişik, klasik, sağlam arabalar. Arkadaş diyor Daikoku'daydım ben saat 10 çeyrekte çıkmak zorunda kaldım çünkü polis Daikoku'yu kapattı diyor. Bozosoku şeyler gelmiş birazcık, motosikletliler gelmiş. Kötü motosikletliler. Şu kuzum, şu elini bir dışarı çıkar. Heh.
Bu elin içeride, bu elin dışarıda olacak böyle, tamam. Bozosokular gelmiş. Daikoku kapalı olabilir. Oraya gidince bir göreceğiz. Kapalıysa devam eder. Tatsumi'ye gideriz. Bakalım. İnşallah kapalı değildir ya. Ulan bozosokucular, pazar pazar işiniz yok. Kapattırdınız mı şeyi? <laughs> Park yerini. Bozosoku dediğimiz bildiğiniz serseri takımı, yani motosikletli serseri takımı. Ferrari taşıyan kamyon da arkamızda. Beracığım, Daikoku belki kapalı olabilirmiş ya. Daikoku kapalıysa Tatsumi'ye gideriz, tamam mı? İlerideki park yerine gideriz. Hazır mısın? GTR hızlı gidiyor mu sence? Kafanı kaldırma, tamam mı? Dikkat et. Normal. Hazır mısın?
Hey yavaş yavaş yavaş. Polis gelecek az kalsın. Ay hocam polis gelmesin.
Benim oğlum sabah Tayo izledi. Tayo'da süratli ve parlak mı vardı? Onlar yarış mı yapıyordu? Ama sen GTR'la hızlı git diyordun hep bana. <laughs>
Hayır.
Artık demiyor mu?
Yavaş.
<laughs> Ay yavrum benim büyümüş. Hızı da anlıyor, hızdan da korkuyor. Daha hızlı, daha hızlı diyordun sen. Beracığım, buradan da anlıyoruz ki bu GTR daha hızlı. <laughs> Öbüründe böyle korkmuyordu. Bunun ismi ne Bera?
Köpüş.
Köpüş. Bizim köpüşümüz var. Benim oğlum büyümüş ya. Eskiden bas baba bas diyordu. Ama annenin arabaya binince de niye basmıyorsun diyorsun. Onda da egzoz sesi duymuyor. Biz yine dikkatli gidelim değil mi? Oo, önümüzde ihtiyarlar var.
Fairlady 240Z ve onun önünde Akaska GTR. Devil's Head filminde, Wangan Midnight filminde yarıştığı yer de şu üstteki yol işte, az önceki geldiğimiz yol, Wangan yolu. Adamlar filmdekini gerçek hayatta yaşıyor be. Vay arkadaş. <laughs> Çünkü şu an oldukça açık. <laughs> Pazar günü burayı çok kapatamazlar zaten. Evet. Midnight Purple renginde yanarlı dönerli. Buradan kahverengi gibi duruyordu ama 240Z meğer öyle değilmiş. Bugün daha çok aile araçları var burada. Demek ki insanlar hakikaten yolculuk yapıyorlar. Şurada bir sürü Subaru ve Evo görüyoruz. Bakalım 1-2 GTR bulursa biz de yanına park ederiz değil mi oğlum? Bakalım. Sen de bir baksana etrafa. Başka GTR görüyor musun? Şu taraflarda falan var mı? Arkamızda M3 var, BMW. Dolu dolu maşallah bugün. O ne ya? 5 tane Toyota FJ Cruiser var. Karşıda Ferrari, Porsche görüyoruz. Çok iyi toplanmış bu. 240Z. Bir tane Corvette var orada. Şurada başka bir GTR var. Porsche var. İki tane Subaru WRX STI var. Impreza. Bakalım başka neler var.
Jip gördüm ben. Jip ya jip.
Evet. Bak ya şurada R35 GTR var. Onun yanına bırakabiliriz.
Mavi bir şey gördüm. Ona fark edelim mi?
NSX. Evet abi, onun yanına park edebiliriz. Gel bunların arasına park edelim bence. Ne dersin? Şunların arasına park edelim. R35 ile R30 RX-7'nin arasına park edelim. Sen kapıyı açmam olur mu? Beni bekle. Ben açacağım kapını, sana yardım edeceğim. Yanındaki arabaya vurmayalım. Beray'la geldik buraya. Beray'a şemsiye aldım. Güneşte yanmasın diye.
Şu arkadaş geldi. Dedi senin arabanı fotoğrafını çekebilir miyim dedi. Dedim çek, istediğin kadar çek. Evet, birazdan diğer fotoğrafçılar da gelir. Ya da gezerler. Arabanın fotoğrafını, videosunu çekerler. Buraya herkes muhabbete geliyor. Onun için geliyor. Biz de oğlumla arabaları görmeye geliyoruz. Şimdi içecek bir şeyler alalım Beracığım, olur mu? Sonra muhabbet ederiz seninle, olur. Sonra aralarını gezeriz, dolanırız. RX-7 var orada. Bir R32 gelseydi onun yanına güzel olurmuş. GTR line-up olacakmış şöyle bir. Güzel oldu. Gayet de hoş. Burası. Şuradaki markete doğru giderken de size buraları göstereyim. Nissan Cima'nın eskisi şu. Şu an yenileri Fuga'nın bir büyüğü gibi. Öyle düşünebilirsiniz. Evet, buralarda FJ Cruiser'lar var. Hepsi sol direksiyonda buradakilerin ama bir tane sağ direksiyon görüyorum orada. Gerisi yine sol direksiyon. Yo, bir sağ bir sol, bir sağ bir sol. Bu ne lan? Sağlı sollu. <laughs> Neyse, bu taraftakileri göstereyim size. Bir Lamborghini var orada. Şu tarafta da DC5 Integra vardı. Şu tarafta GTR var. Ferrari. Az önce gelirken görmüştük onları. Corvette vardı, o gitmiş. Hakosuka GTR. Bir tane daha R34 GTR geldi. Beracığım bak, beyaz bir R34 GTR var. Abla kullanıyor, gördün mü? Öndeki de büyük ihtimal kocası, eski GTR'da. Omori Factory. V-Spec. Güzel. Acaba yok. S1 değil. S1 olsa bir iki bir şey daha olurdu. S1 değil, sadece etiketini koymuşlar öyle Omori Factory diye. Etiket yapıştırılabilir, evet.
Kuzum bak bir şey gördüm.
Ne gördün kuzum? GTR değişik bir GTR değil mi çok? Kanadı ve aero partları çok değişik bir GTR. O GTR'lar bizim yanımıza geldi. Oraya park ediyorlar. Gel biz bir içecek alalım, sonra biz de arabanın yanına gidelim. Diğer GTR'cılarla muhabbet ederiz, tamam. Dikkat et yavrum, bak araba geliyor. Bir tane Fairlady geldi. Güzel bu da. Teker içe geçik olmayacak arkadaş. Nefret ediyorum. Çünkü şey için değil o. Bildiğin o araba güzel handling yapamaz yani. Güzel bir sürüş sergileyemez. Gel Bera. Bera gel. Çabuk. İçecek makinelerinden bir şeyler alalım bakalım. İki tane %100 meyve suyu aldık. Gidiyoruz arabamızın oraya doğru. Ha, biraz buralarda takılalım. Benim oğlum çok uzun zamandır istiyor gelmeyi. Ve güneş bir türlü olamadı. Gel yavrum. Güneş olmayınca da gelemedik. Gidelim bakalım. Bizim arabanın oralar bayağı bir dolu. R34'ün, diğer R34'ün kaputunu açmışlar. Gidelim bakalım nasıl bir setup varmış içinde. Evet, burada gördüğümüz Japonya'da meşhur olan bir NSX var. Genelde pistte kullanılan bir NSX. Dehşet duruyor ama. Evet. BMW Convertible. Eski GTR. Yanında Bluebird var eskilerden. R34 GTR. RX-7. Bizim mavi. Hadi be, kaputa yetişemedik de.
Bir GTT.
O GTR gördüm bir tane GTR. Anne GTR gibi bir.
GTT yavrum, evet, ama GTR değil. Benziyor ama değil. Suzuki Swift ve GTR Nismo. Beracığım bak.
Nerede? Ha evet.
İlerideki hedefimiz bu.
Hı?
Çok güzel değil mi? Ben sana göstermiştim ya hani.
Hı? Biliyorum ben az önceki geldim.
Bak Nismo. Karbon seramik frenler var. 2020 Nismo olduğunu sağ sol çamurluklardan anlayabilirsiniz. Oradaki hava çıkışlarından. Ve seramik frenlerden tabii ki de. Üzerinde de BBS jantlar var. Frenleri o biçim göstermiş. Jantlar ince. Frenler dehşet ama. Sen nesin ya?
Ne?
Oo, sugoi.
O ne ki?
<laughs> Berane tepkiye bak. Evet, tam Porsche 911 ile arka arkaya vermiş oldu Nismo orada. Manzaramız bu. Burada şemsiyenin altında içecek içiyoruz oğlumla. Güzel vallahi. Çok memnun oldum geldiğime de. <laughs> Kendi adıma çok sevinçliyim. Arabalar sürekli devir daim oluyor. M3 geldi oraya. Burada 911 var. 350Z Ferrari Modena. Onun yanında Cayman, Golf R, R34, R35, R34, RX-7, R33 öyle gidiyor. Nedense Subaru'cular çok seviyor fotoğraf çekmeyi. Benim oğlum da burada içeceğini bitiriyor. Ah seni gidi ah. Evet, Subaru'cular rolling. Başka yere doğru gidiyorlar. Niyeyse en sevmediğim kasa bu Blob Eye. Bug Eye. Bu Hawkeye ile Blob Eye hoşuma gidiyor. Bak Evo da Subaru'cularla takılıyor. Rally takımı ne de olsa. Evo'lar Subaru'lara göre daha pahalı bir araç. Haberiniz olsun. Evo daha az var zaten Subaru'ya göre. M4 mü o? M3'müş. Ben de yandan anlayamıyorum ya Alman arabalarını vallahi. M4 gibi duruyor. Birazcık kenara.
Tabii kasa küçük. Oradan belli oluyor da kesin bazı belirgin hatları, çizgileri vardır. Ama ben anlamıyorum. E30 M3'lerde acayip bir değer artışı var şu an. Yani tahmin edemezsiniz. Bakın bu sol direksiyonlu. Yani fiyatı ne diyeyim ben size? 60 bin euro falan yani. Oralardan başlıyor. RC 350. Dur bakayım Beray'a sorayım. Bunu beğenecek mi? Ben ileride Roadster'ı bundan değiştirmeyi düşünüyorum. Gel bakayım bunun markasına bak. Markası neymiş? Güzel mi duruyor? Markası ne diyor? Az uzak dur. Uzak dur. Ne diyor markası? İsmi neymiş?
Lexus.
Lexus. Sevdin mi? Bak. Lexus RC yazıyor, gördün mü? RC yazıyor. Bak RC. RC 350 yazıyor. Az geriye gel. Şemsiyenin ucu çatacak diye korkuyorum yavrum. Nasıl, bak bakayım şöyle, beğendin mi?
Evet, güzel.
Güzel diyor. Evet yani ya araba güzel de bu araba mahvetmiş adam. Stance yapmış iyice. Jantların dışa çıkıklığına bak, lastiklere bak. Bundan ondan sonra yol tutucu bekle. Jantlar 2 santim dışarıda. Air yaptırmış tabii. Şu Air'den de ne anlıyorlarsa. Neyse. Zevkler, renkler tartışılmaz da. Arabanın kullanımını etkileyen şeyler bunlar. Siz olun, coilover takın ama air takmayın arabaya. Air suspension. Yani arabanın spor, çok yol tutuş olmayan bir araba falansa yani böyle gösteriş için air takıp pıs pıs yapabilirsiniz yani. Mercedes 403'ler gibi. Artık ne bileyim. Amacı neyse. Bir GTR de orada var. R35 görünce bir değişik olurum ben ya. S3. Bak bu Lexus LS 400'ün zamanındaki Japonya'daki Toyota'sı. Aynı araba yani aslında. Çok küçük makyaj değişiklikleri var. Celsior diye geçer bunlar. Eskiden Lexus yoktu çünkü Japonya'da. Sadece Amerika için üretiliyordu 2004'e kadar. Sonradan geldi Japonya. Şurada White Body S2000 görüyorum. Ta arkada turuncu. Ducati. Gel yavrum şunları atalım çöpe. Bunlara için gelin. Neden geldiğimizi unuttum buraya. Bana bak. Sana şemsiye gibi oldu işte bu. <laughs> Hadi gidelim. Bir tane MRS. Toyota'nın mid-engine yaptığı tek aracı.
Onlar uygun. 4000, 3000 dolara bulabilirsiniz. 5000. Çok çok iyiyse durumu 6-7 bin. Gördüğünüz gibi devir daim çok hızlı devam ediyor. Şurada eski bir Supra görüyorum. Hemen yanına gidelim. Dağa gidip açmaya çalıştığımız Supra kendisi. Kendisi derken yani aynı model A70 Supra'dan. Çok mesaj geldi. İşte al onu, çıkart oradan, işte kullan, ne bileyim düzelt. Aynı bu renkten bir de. Bekle az. Gördüğünüz gibi ön tarafında da Toyota Supra diyor. Bu A80'in bir önceki kasası yani. MK3 diye de geçer ama Japonya'da MK3 diye bir şey yok. A70 Supra. Şase kodu da gerçekten mi? Berat çağırıyor beni orada. Arkadaşlar bunlar 10.000 dolar maksimum. Böyle çok temiz halde. Hadi 12-13 bin dolar. Çok temiz olanı yani. One JZ inside diyor. O yüzden yok oradan al bilmem ne yap. Zaten dokümanlar olmadan onu kaydettiremezsin. Ya uğraşmam da hani siz uğraşacak olsanız da yapamazsınız yani, onu söylüyorum. Öyle bir şey yok. Bera göster ayaklarını. Gösterdin ya az önce, göster. <laughs> Teker teker böyle duruyor diyor.
Öyle duruyor komik bak.
Bunlar erkek arkadaş, kız arkadaş gelmişler. Çok belli. Kız şuradan atlaya atlaya bir hal oldu.
Aç kapıyı.
Her tarafa sürttü alt az önce. Şurada bir Lamborghini yardırdı yukarı doğru.
Aç kapıyı.
Hayır yavrum, arabada oturamazsın. Çok sıcak. Gel dolanalım biraz daha. Dodge Demon var şurada. Amerikan severler için. Orada bir tane daha Roadster var. NA Miata. Bir Ferrari orada bağırıyor.
Arabaya binmek istiyorum biraz.
Evet arkadaşlar biz gidiyoruz. Beraber sıcak dedi. Arabaya bineyim dedi. Gidelim artık dedi. Şimdi gidiyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoş kalın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay. Acayip süzüldüm ha. <laughs>
Oradan doğru hızlı git, tamam mı? Unutma.
Tamam.
Tamam mı?
Arkana yaslan.
Hızlı git.
Nane geldi nane.
Akşama gene yağmur var. O yüzden şimdi bunu gerisi geri yerine götürüyorum. Roadster'ı alıp geliyoruz. LED'ler iyi oldu ya. <laughs>
Allah.
Evet, mavişi bıraktık. Şimdi Roadster'la eve gidiyoruz.